Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 73. videosuyla karşınızdayım. Bu seride 100 tane video var. Her videoda 3 farklı cümleyi inceleyerek tercüme ediyoruz. Toplamda 300 cümleyi çalışmış oluyoruz. Bu serinin Fransızca bölümü öğrencileri için, Fransızca öğrenmek isteyenler, Fransızca çalışanlar için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Neden? Cümle tercümeleri yaparken bir taraftan le vocable, yani bir sürü kelime çalışmış oluyoruz. Kelime öğreniyorsunuz. La grammaire, yani dil bilgisi konularının pek çoğu geçiyor. Gramer konularını öğrenmiş oluyorsunuz. Le temps, yani farklı zamanlarda cümleler tercüme ediyoruz. Zamanları tekrar etmiş, öğrenmiş oluyorsunuz. Les expressions, farklı kullanımlar, ifade şekilleri geçiyor. Onları öğrenmiş oluyorsunuz. Hatta les proverbes, atasözleri geçiyor. Atasözlerini öğrenmiş oluyorsunuz. Les idioms, farklı deyimler geçiyor. Deyimleri öğrenmiş oluyorsunuz. En önemlisi ise la logique de la traduction, yani tercüme mantığını öğrenmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu seriyi birinci videodan başlayarak seyretmenizi, hatta kendinize bir kelime defteri hazırlayıp videolarda geçen kelimeleri yazıp ezberlemenizi tavsiye ederim. Haydi başlayalım. İlk cümlemizi önce bir defa okuyalım. İnsanın ekonomi açısından iki temel rolü var. Şimdi insanın var diye düşünürsek buradaki fiilimiz sahip olmak fiili. Hemen şöyle yazalım. Sahip olmak. Fransızcası avoir. Zaten avoir fiilini Türkçe'ye var karşılığını verir diye söylemiştim. Gelelim insana. Direkt karşılığı l'homme sözcüğü. L'homme. Ve maskülin bir sözcük. Peki başka neler yazabiliriz? Mesela humain yazsak olur muydu? Humain de bir maskülin bir sözcük. Öncelikle insanoğlu karşılığını veriyor. İkinci anlam olarak insan karşılığını veriyor. Bu dursun. La personne, Person kişi demek öncelikle. İkinci anlam olarak insan karşılığını verebilir. Ya da mortel desek, le mortel, maskülin bir sözcük, temel olarak ölümlü demek, fani gibi. Daha sonra insan karşılığını verir. Dolayısıyla biz ilk karşılığı insan olan l'homme sözcüğünü kullanalım. Diğerlerini bir çerçeve içine alalım. Ek bilgi olarak dursun. Bir de yıldız atalım. Ekonomi sözcüğüne gelirsek Fransızcası çok kolay. Zira okunuşu da aynı, yazılışı çok çok benziyor. Ekonomi feminin bir sözcük. Bakalım. İkinin Fransızcasını biliyorsunuz. De. Rol sözcüğünün Fransızcası da çok kolay. Zira çok benziyor o da. Le rôle, o da bir şapo var. Rol demek. Açısından sözcüğünün Fransızcasını bulmak için açı ve denden karşılığını bulsak yeterli. Açı sözcüğünün Fransızcası l'angle ve maskülin bir sözcük. Denden karşılığını ise Fransızcaya de ya da par prepozisyonu ile verebiliriz. Temel sözcüğü kaldı. Temel sözcüğünün karşılığını birkaç farklı şekilde verebiliriz. Öncelikle fondamentali yazalım. Fonda, mental, eril hali. Sonuna bir ö getirirsek dişi halinde buluruz. Fonda, mental, feminin hali. Başka ne yazabiliriz? Esansiyeli yazalım. Esansiyel, eril hali ve essentiel feminin hali. Şimdi temel yerine cümlede başlıca sözcüğü geçseydi. Zira temel rolü var, başlıca iki rolü var. Aynı anlamlara çıkıyor. Başlıcanın Fransızcası principal. Principal. Bu maskülin hali. Principal ise feminin hali. Biz fundamentali kullanalım. Diğerlerini yine bir çerçeve içine alalım. Şöyle. Ek bilgi olarak dursun. Cümlenin bütün öğelerini çıkarttığımıza göre tercümesini şuradan yazalım. İnsanın vardır diyeceğiz. Yani l'homme A. Avoir'ı présent'ta il şahıs zamirine göre çektik. İnsanın vardır. Ne vardır? İki rolü. Deux rôles. Burada bir şapka var. Şimdi fondamentali çoğul yapacağız. Fon, da, men. Bakın AL ile bitmiş. Fondamentaux. Şimdi ekonomi açısından diyeceğiz. Par l'angle d'économie. Ekonomi. Nokta koyup cümlenin tercümesini tamamlıyoruz. Fondamental yerine principal'i kullansaydık, o zaman da principaux diye çoğul yapardık. Şimdi birazcık yerimiz olduğuna göre ek bir takım bilgiler, kelimeler yazalım şuradan. Mesela l'argent, maskülin bir sözcük, para demek. Para. Başka la monnaie, la monnaie feminin bir sözcük. Para, bozuk para demek. Bozuk para. Başka la pièce yazalım. La pièce. Burada bir accent grave var. Madeni para demek. Madeni para. Bir tane fiil yazalım. Économiser. Économiser para biriktirmek. Para biriktirmek. Ve tasarruf yapmak demek. Tasarruf yapmak. Başka ne yazalım? Ekonomiyi yukarıda yazmıştık. Tekrar yazalım şuradan. Ekonomiyi feminin bir sözcük demiştik. Ekonomi demek. Başka ne yazalım? La politique. Politique. D'économie. Accent aigu var. Ekonomi politikası demek. Ekonomi politikası. Bir şey daha ekleyelim. Mesela la classe, classe sınıf demek. Économique deniyor bu sefer. Économique. Bu da ekonomi sınıfı demek. Ekonomi sınıfı. Ekonomi sınıfı uçakla, trenle seyahat ederken daha ucuz bilet alınabilen bölüm. Öyle düşünün. Şimdi bu yazdıklarımızı da çerçeve içine alalım. Ek bilgi olarak dursun. Şöyle.
Ek bilgi işaretimizi koyalım. Bir defa okuyup kontrol edelim. İnsanın ekonomi açısından iki temel rolü var. L'homme a deux rôles fondamentaux par l'angle d'économie ya da L'homme a deux rôles principaux par l'angle d'économie. Haydi bir sonraki cümleye geçelim. Videomuzun ikinci cümlesi: O hem üretici hem de tüketici. Cümlenin hemen başında o var. Şimdi önceki cümlede geçen hangi sözcüğe gönderme yapıyor? İnsana. L'homme maskülin bir sözcüktü. Biz bu cümleyi Fransızcaya tercüme ederken il şahıs zamirini kullanacağız. Şuraya insan diye de yazalım. Peki cümlenin fiili nedir? Cümlenin fiili şurada gizli bakın. Tüketici dir dendiğini düşünürseniz dirdir karşılığını da veren être yani olmak fiilini kullanmamız gerekecek. Zaten olmak fiili Türkçe'ye dir, dır, yim, yım, sin, sın karşılıklarını Türkçe'ye verir. Şimdi bakalım burada hem, hem de var. Bunları şöyle bir bütün olarak düşünürsek Fransızca karşılığı olarak à la fois'ı kullanabiliriz. À la fois aynı zamanda demek. Aynı zamanda. Başka nokta nokta m nokta nokta aussi kullanabiliriz. Türkçesini şöyle düşünün. Şöyle şöyle ama şöyle şöyle de da gibi. Bakalım başka ne kaldı? Hemen şurada üretici var. Şuradan yazalım. Le producteur, producteur ya da feminin hali la productrice, productrice. Hangi fiilden geliyor? Produire'den geliyor. Onu da şuraya yazalım. Produire, üretmek diye. Üretmek. Hemen şurada da tüketici var. Yine önce eril halini yazalım. Le consommateur ya da feminin hali la consommatrice demek. Hemen fiilini de yazalım. Consommer, consommer, tüketmek demek. Tüketmek.
Şimdi hemen şunları bir çerçeve içine alalım ve ek bilgi işaretimizi koyalım. Yine bunları da çerçeve içine alalım ve ek bilgi işaretimizi koyalım. Zira bizim prodüktör ve konsomatör karşılıklarını kullanmamız gerekecek. Çünkü önceki cümlede geçen insan sözcüğünün l'homme Fransızca karşılığına gönderme yapan il şahıs zamirine uygun karşılıkları seçmemiz gerekiyor. Şimdi cümlenin bütün öğelerini çıkarttığımıza göre tercümesini yapabiliriz. Şuradan yazalım. Önce à la fois ile gidelim. İl'i yazdıktan sonra être fiilini présent'ta il şahıs zamirine göre çekiyoruz. Il est. Şimdi à la fois'ı getirelim. Il est à la fois producteur, producteur, e koyalım bir tane ve consommateur, consommateur. Başka nasıl tercüme edebiliriz? Şuradan yazalım. Mesela il est producteur et consommateur, consommateur aussi diyebiliriz. Diyelim ki bu iki çeviriyi yapamadık. En son olarak şunu yazabiliriz. Il est producteur mais consommateur aussi diyebiliriz. Zira son yazdığımız tercümenin anlamı cümlenin Türkçesinden birazcık çıkıyor. O üretici ama tüketici de gibi bir karşılığa gidiyor. Cümlenin karşılığı olarak yazamaz mıydık? Yazardık ama son seçenek olarak dursun. Şu ikisini yine bir çerçeve içine alalım. İşaretimizi koyalım. Cümleyi bir defa okuyarak kontrol edelim. O hem üretici hem de tüketicidir. Il est à la fois producteur et consommateur. İkinci ve üçüncü seçenek olarak yazdığımız cümleleri de okuyalım. Il est producteur et consommateur aussi. Il est producteur mais consommateur aussi. Haydi bir sonraki cümleye geçelim. Geldik üçüncü ve son cümlemize. Herkes çalışmak ve para kazanmak zorunda. Cümlenin öznesi herkes. Herkesin Fransızcası tout le monde. Tout le monde.
Yazalım. Yüklem çekilmiş fiil. Yani zorunda olmak. Şuraya yazalım. Zorunda olmak. Fransızcası devoir. Devoir fiili bir prepozisyon almıyor. Yani devoir, faire, quelque chose diye düşünebiliriz. Bir şey yapmak zorunda olmak diye. Şimdi burada bir fiil var. Çalışmak. Şuraya alalım. Çalışmak fiilinin Fransızcası travailler. Travailler fiili de bir prepozisyon almıyor. Hemen burada bir bağlaç var. V bağlacının Fransızcası e. Burada bir fiilimiz daha var. O da kazanmak fiili. Şuraya çekelim. Kazanmak fiilinin Fransızcası gagner ve para sözcüğünün Fransızcası l'argent. L'argent maskülin bir sözcük. İkisini birleştirirsek para kazanmak için gagner de l'argent dememiz gerekiyor. Gagner de l'argent. Yine biraz ek bilgi yazalım. Mesela şuradan yazalım. Travailler et gagner son pain diye bir kullanım var. Pain ekmek demek. Çalışıp ekmeğini kazanmak demek. Çalışıp ekmeğini kazanmak. Hemen şuraya le pain diye ekleyelim. Le pain ekmek demek demiştik. Sonra gagner sa vie, gagner sa vie, geçinmek, hayatını kazanmak demek. Hayatını kazanmak, geçinmek. Başka mesela gagner de l'argent facile diye bir kullanım var. De l'argent. Facile bir sıfat, kolay anlamına geliyor. Bu kolay para kazanmak demek. Kolay para kazanmak. Emek vermeden para kazanmak gibi. Son bir şey daha yazalım. O da gagner du temps olsun. Tam zaman demek biliyorsunuz. Bu da zaman kazanmak demek. Zaman kazanmak. Bu kadar ek kelime, ek bilgi yeter. Bunları bir çerçeve içine alalım hemen. Şöyle. Ek bilgi işaretimizi de koyalım. Cümlemize geri dönelim. Cümlemizle ilgili başka ne söyleyebiliriz? Şuraya yazalım. La phrase, phrase cümle demek. Deklaratif, deklaratif. Yani bu bir açıklama cümlesi. Açıklama, bilgi verme cümlesi diyebiliriz. Bilgi.
Cümlesi. Cümlemizin bir de zamanını çıkartalım. Fiile bakarak çıkartabiliriz. Genele yönelik bir açıklama olduğuna göre bu cümlenin zamanı geniş zaman. Geniş zamanın Fransızcası da şuraya yazalım. Le présent. Le présent aynı zamanda şimdiki zamanı da veriyor Türkçe'ye. Şimdiki zaman. Şimdi cümlemizin tercümesini yapabiliriz. Şuradan yazalım. Herkes diye başlayacağız. Yani tout le monde, herkes zorundadır diyeceğiz. Yani devoir fiilini présent'ta il şahıs zamirine göre çekeceğiz. Tout le monde doit, herkes zorundadır. Neye? Travailler, herkes çalışmak zorundadır oldu. Et ve gagner de l'argent. Noktayı koyup cümlemizin tercümesini tamamlıyoruz. Şimdi bir defa okuyarak kontrol edelim. Herkes çalışmak ve para kazanmak zorundadır. Tout le monde doit travailler et gagner de l'argent. Pek tabii burada çalışmak zorunda, para kazanmak zorunda diye düşünebilirsiniz. Yani çalışmak da para kazanmak da zorunda olmak fiiline bağlı. Cümlenin Fransızcasında da travailler fiili de gagner fiili de devoir fiiline bağlı. Cümle içinde devoir fiilini çekerek yazdığımız için travailler ve gagner fiillerini mastar olarak yazdık. Ve la fin de la vidéo, yani Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 73. videosunun sonuna geldik. 100 videodan oluşan serinin her videosunda 3 farklı cümleyi inceliyoruz ve tercüme ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi unutmayın. Hem bu serinin devamından hem farklı konularda gelecek videolardan haberdar olmak için kanalı takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.